Şimdi akşam namazı vakti. Seni var eden Rabbinin önünde eğil, secdeye koy alnını, dualarını ona fısılda. Şimdi dua saati. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir, o ne güzel yardımcı ve ne güzel dosttur. Vakit akşam, gün ölmek üzere. Güneş ışıklarını topluyor eşyanın üzerinden. Kızılca kıyameti kopuyor dünyanın. Kara kefenini giyiniyor gün. Gülün rengi soluyor, eşyanın cezbesi yitiveriyor. Hatırla ki senin de akşamın olacak bir gün. Ömrünün ışıkları solacak. Hayatın perdesi çekilecek. Senin de kıyametin kopacak. Dudaklarında donacak gülüşün güneşi. Zaman uçurumun olacak. Gelen günün güneşi sana doğmayacak. Unutulacaksın ve hatta unutulduğun bile unutulacak. İsmin anılmayacak orada burada. Kimse yolunu gözlemeyecek. Üzerinden bütün ışıklar çekilecek ve senin de akşamın olacak. Şimdi akşam, unutma. Ölmeden önce bil öleceğini ki, yaratıldığını fark edesin. Herkesin senden uzak duracağı ölüm anını hatırla ki, sen de şimdi herkesten ve her şeyden uzaklaşıp Rabbine yanaşasın. Seni sen yokken de bilen Rabbin, sen öldükten sonra da bilecek elbet. Herkesin unuttuğu yerde seni bir O hatırlayacak. Ömrünün gecesinde güneşi sana yalnız O getirecek. Hatırını yalnız O bilecek. Şimdi akşam sen de onu an şimdi. Sen de onun hatırına var secdeye. Şimdi akşam namazı vakti ve şimdi dua saati. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Muhammed'e, bütün aile fertlerinin ve ashabının üzerine olsun.
Allah'ım, selam sensin, selamet ve esenlik sendendir. Ey azamet ve kerem sahibi olan Allah'ım, çok yücesin, hayrın ve bereketin sınırsızdır. Allah'ı tüm noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Bütün hamdler, övgüler, alemlerin Rabbi Allah'adır. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah çok büyüktür. Güç ve kudret, yüce ve kuvvet sahibi olan Allah'ındır. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat eyle. Öyle bir salat ve selam eyle ki, o salat vesilesiyle bizi bütün korku ve afetlerden kurtar. Bütün ihtiyaçlarımızı gider. Bizi bütün günahlardan temizle. Bizi derecelerin en yücesine yükselt. Ve onun vesilesiyle bizi hayatta ve ölümden sonra bütün hayırların en son noktasına ulaştır. Biz ve mülk Allah'a ait olduğumuz halde akşamladık. Onun ortağı yoktur. Ondan başka ilah yoktur. Dönüş O'nadır. Biz ve bütün mülk Allah'a ait olarak akşamladık. Allah'ım, senden başka ilah olmadığına, senin bir olduğuna, şerikin olmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senin kulun ve Resulün olduğuna, seni, hamele-i arşını, meleklerini ve bütün mahlukatını şahit tutarak akşamladık. Allah'ım, günahlardan ve masiyetlerden sana sığınırız. Allah'ım, gün içinde, geceleyin ve her an gelebilecek kötülüklerden, kötü arkadaştan, kötü komşudan sana sığınırız. Gökleri ve yeri yaratan, görüneni ve görünmeyeni bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimizin ve şeytanın şerrinden, onun hile ve tuzaklarından, nefsimize bir kötülük yüklemekten veya bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırız. Allah'ım, kalbimizi nifaktan, amelimizi riyadan, dilimizi yalandan, gözümüzü hıyanetten temizle. Çünkü sen gözlerin hain bakışlarını ve kalplerin sakladıklarını bilirsin. Allah'ım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş, peşinden felah gelecek bir başarı, katından rahmet ve afiyet, nezdinden mağfiret ve rızanı istiyoruz.
Allah'ım, bedenimize sağlık ve afiyet ver. Ruhumuza iffet, güzel ahlak ihsan eyle. Allah'ım, günahımızı bağışla, rızkımızı bereketli kıl, bizi kanaatkar eyle. Allah'ım, bize cenneti ve cennete ulaştıracak her türlü söz, fiil ve ameli nasip eyle. Cehennem ve cehenneme götürecek her türlü söz, fiil ve ameli işlemekten bizi koru. Allah'ım, işlediğimiz tüm günahlarımızı bağışla. Ömrümüzün geriye kalan kısmında bizi günah işlemekten muhafaza buyur. Bize razı olacağın tertemiz işler yapmayı nasip eyle. Allah'ım, bizi göz açıp kapayacak kadar bile nefsimize bırakma. Allah'ım, ilmimizi artır. Bizi hidayete ulaştırdıktan sonra kalbimizi eğriltme. Bize rahmetinden lütfet. Muhakkak ki sen çok lütufkarsın. Ya Rabbi, kıldığımız namazları kabul eyle. Ahir ve akibetimizi hayır eyle. Son nefesimizde La ilahe illallah kelime-i tevhidini söylememizi nasip eyle. Ölmüşlerimizi aff ve mağfiret eyle. Allah'ım, dinimiz, dünyamız, ailemiz ve malımızda senden aff ve afiyet istiyoruz. Allah'ım, ayıplarımızı ört ve bizi korkularımızdan emin kıl. Allah'ım, günahımızı bağışla, bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Bizi dünya perişanlığından ve ahiret azabından koru. Amin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel yardımcı ve ne güzel dosttur. Bizi bağışlamanı diliyoruz ey Rabbimiz. Dönüş yalnız sanadır. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira ila yevmiddin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım, ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim, rahmetinle Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a, âl ve ashabına kıyamet gününe kadar çokça salat ve selam eyle. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha. Değerli takipçilerim, bütün namazlardan sonra ve akşam saatlerinde okuyabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim bu duadan çokça istifade eden kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.